Milli Eğitim Bakanlığı Özel Eğitim ve Rehberlik Hizmetleri Genel Müdürlüğü'nün koordinasyonunda geliştirilmiş aile eğitimi programı olan 7-19 yaş aile rehberliği programının eğitim seminerleri başladı. 7-19 yaş aile formatörleri Abdurrahman Ulusal ve Erkan Buzludağ'ın planlamasıyla ilimizde görev yapan rehberlik öğretmenlerine yönelik hizmet içi eğitim kursu Endüstri Meslek Lisesi toplantı salonunda başladı. Eğitim görecek rehber öğretmenlere 5 günlük eğitim programı verilecek ve bu programı başarı ile bitiren rehberlik öğretmenlerine sertifika töreni düzenlenecek. Cuma günü tamamlanacak seminerden sonra rehber öğretmenler kendi okullarında Eylül ayında velilere eğitim verecekleri öğrenildi.
Ben Erkan Buzulda, Sancaklar Ortaokulu'nda rehber öğretmenim.
Gereksinimdeki ihtiyaçlarımızın değişimi, bu ihtiyaçların ilk programların insanların yapılması.
Aynı zamanda Siirt 7-19 yaş aile rehberliği formatörüyüm Abdurrahman Hoca ile beraber.
Burada verilen eğitimlerle ilgili bilgi alalım.
Kritik dönemlerden bahseden arkadaşlarımız oldu.
5 günlük bir eğitim vereceğiz. Bu eğitimi rehber öğretmenlere veriyoruz.
Evet, 7-19 yaşta aile hem ergen hem de son ergenlik dönemler bireylerin tamamen kontrolsüz ergen çıkartıcıları var, aileye dair çıkartıcıları bilinen.
Rehber öğretmenler Eylül ayından itibaren kendi okullarında ailelere yönelik eğitimler açacaklar. Ve ergenlik dönemini yaşayan 7-19 yaş grubundaki çocuklara nasıl iletişime geçilir, iletişim becerilerini güçlendirmek ve kuvvetlendirmek amaçlı 2 ay sürecek bir eğitim verecekler.
Bu yüzden ben 7-19. Bireylerden bahsettik. Çevre istatistik anksiyete, riski yönetmek modülünde bir gayret ettik var, bir yeteneği var.
Şu anda normalde 26 kişi ancak şu anda 17 kişiyiz. 17 rehber öğretmen burada. 17 rehber öğretmen daha sonra kendi okullarında eğitim açmak için Eylül ayında başlayacaklar.
Orada siz kendini fark edeceksiniz. Engeller aile eğitimlerine ihtiyaç olduğundan bahsettik. Bir sonraki maddemizde şuydu: aileye yardımcı olmak. Evet, bu ihtiyaçlar olmasaydı dahi biz rehber öğretmenler olarak veya psikolog
Bu eğitimin önemli bir yer aldığının hani aldığı kanaatine varmış olduk. Arkadaşlar bu kadar. Son.